يعاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب روحي يدوبني، في كل زيارة بيعجبني ونظرة.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir duyuruda bulunmak istiyorum. Ee, yedinci ayın on üçünde çok selamınız var Sibel Hanım'dan. Paşasına, oğluna yani sünnet töreni yapıyor arkadaşlar. Eş, dost, koru komşu, buyurun çıkın çıkın gelin. Yerimiz Restoran Arpezus arkadaşlar. Saat altıdan itibaren Kırcaali'de olacak arkadaşlar. Tabii ki Orkestro Grup Nuriler sizlerle olacaktır. Çıkın çıkın gelin. Sibel Hanım'dan çok selamınız var. Hayırlı günler, öpücükler.
Hiç boyun eğmeyiz, işte buyuz biz. Yıkılmaz aileyiz, her zaman zirvedeyiz. Hiç boyun eğmeyiz, işte buyuz biz. Prenses gibi gelin aldım, aha, aha. Beşi bir yerde taktım.